Galio, Amumu. Bu combo çok iyi ya. Kardeşim ne oldu ya bir anda? Hesapta hero'su yok. <laughs> Bizde de yoktu. Kavga çıktı ufaktan bir. <laughs> Bence başlaması lazım yani arkadaşlar. Deseniz bozardıkla. Ne saçmalıyorsunuz? Devam. Ortalık kızışmış, sinirlenmiş bunlar ha. Kaos severiz. E tabi bir sıfırdan bir bir oldu. Ben olsam ben de hani kaos yaratırdım. Ne diyorsunuz? Devam devam. Diğer maça da geçelim. Bu maç Corki, Riven, Thresh tarafından oynandı. Lucian Ban geldi. Allah Yağmur piki geldi. Hadi bakayım. Morgana, Corki, Darius. Sol tarafın piki çok iyi. Ama kırmızı takımın şu an yani o üçlüsü de çok iyi ya. Eşit. Şu an pikler iyi. Banlara baktığımız zaman Xayah banlanmış. Lucian, Xayah, A D carry ban. Bir de Varus. Tabii bunu da söylememiz gerekiyor. Varus'u da banlamışlar. Diğer ban ne olacak acaba? Yine Kai'Sa piki geliyor sanki. Kai'Sa mı alacak? Galio, Amumu. Bu combo çok iyi ya. Kardeşim ne oldu ya bir anda? Hesapta hero'su yok. <laughs> Bizde de yoktu. Kavga çıktı ufaktan bir. <laughs> Bence başlaması lazım yani arkadaşlar. Deseniz bozardıkla. Ne saçmalıyorsunuz? Devam. Ortalık kızışmış, sinirlenmiş bunlar ha. Kaos severiz. E tabi bir sıfırdan bir bir oldu. Ben olsam ben de hani kaos yaratırdım. Ne diyorsunuz? Devam devam. Ama kırmızı takım sinirlenmiş. Belli. Normal mi sence sinirlenmesi Ahmet? Ne diyorsun? Karşı tarafın yani kırmızı takımın C C'si çok yüksek ya. Of. Bence Rakan mı? Rakan daha iyi olur bence. Bence Rakan al. Ya da Nautilus da olur. Braum da olur. <laughs> Jinx almaz diye düşünüyorum. Jinx çok kötü pick. Hele ki buraya asla olmaz.
Buraya Ziggs Mix bir şey alsa bile okey yani aslında, biliyor musunuz? Ezreal e, olur mu? Olur. Yenir. Galio Ezreal. Çok iyi pick. Kırmızı takım kazandı. Çok belli ya. Aşırı belli. Oğlum Jinx aldı lan adam. Ne iş? Jinx almamıştır ya. Jinx çok kötü pick bence ya. Buffer'ı da yok zaten. Yok baba, bu maçı mavi takım kazandı o zaman ya. Harbi ne diyorsunuz? Ne alaka Jinx mesela? Şimdi bu adama sorsak neden Jinx aldın diye sana ne der ha? <laughs> Bu takımda öyle bir vibe var yani arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Kanka sen Jinx'in gücünü bilmiyor musun diye bir yorum alabiliriz, o yüzden sormayacağım. Ama sormak isterdim yani. Kendimize gelelim. Bakalım ne olacak, ben de çok merak ediyorum. Hani madem ben Jinx'i izlemek istiyorum bu maç sadece. Adam iyi oyuncu. Hani A D carry iyi oynuyor. Ama ne olacak ben de bilmiyorum ya, merak ediyorum. Ormanda bir basacaklar mı? Bakalım arkadaşlar. Maokai'yi izleyelim. Geç kaldı biraz ama. Yok, basma falan olayı yok. Hatta siz mi basacaksınız yoksa bir anda eski maçtaki, yani bir önceki maçtaki gibi aynı hesap hareket ettiler ama okey, vazgeçtiler sanki. Ormancısı Zin rakibin tavuklarını alıyor şu an. Morgana da şu an botta arkadaşlar. Ama iki kişiler burada. Morgana farmı çok kolay bir şekilde alabilecek bir pick kendisi zaten. Galio da aslında şu an Roam'a çıkabilir diye düşünüyorum derken karşının ormanını dönüyor bunlar da. Helal. Güzel ikili. Vallahi iyi. Morgana skill kaçırdı ama N T diyelim. Maokai ne yapıyor burada? Tek başınayken yanlış bir hareket yaptı bence. Zin ormanına dönüyor bu arada karşının ya. Amumu ne yapıyor? Amumu da buraya gelmiş bu arada. Galio çok güzel bir skill attı. İkisini de tuttu. Maokai'nin flash'ını almış bulunmaktalar. Corki de orada biraz skill atmaya çalıştı. Ama arkadaşlar flash'la kaçmak zorunda kal... Yok pardon, saf, saf basıp kaçmak zorunda kaldı kendisi. Zin içeri girdi. Biraz kesmeye çalışıyor adamları. Galio'yu bir düşürecekler mi derken düşürdüler. Zin ama düştü arkadaşlar arkada. Zoe'de onu tutacak mı derken Jinx'ten bir kaçan W görüyoruz. Amumu çok güzel skill attı onu. Jinx alırsa çok iyi olacak derken Jinx'e kill alıp early game'de öne geçen taraf oldu arkadaşlar. Çok iyi.
Yani Galio falan bir tık düştü gibi oldu ama devamını kesinlikle ama kesinlikle kırmızı takım almış oldu. Buraya tekrardan basıyor. Siz kimin ormanını bastınız? Bir önceki maç yediler bu arada. Zin'i kesecekler diye düşünüyoruz. Corki de geldi ama nafile Corki. Amumu beş oldu. Ulti atacak. Kötü bir ulti attı. Galio da bir Q kaçırdı zaten. Kesemediler ama Galio şu an Amumu tekrardan Q ile geri döndü. Zoe de geldi. Zoe biraz geç gelmiş gibi görünse de oraya bir şey yapacak mı acaba derken Maokai'yi kesmiş oldular arkadaşlar. Zin tekrardan geri döndü. Deli dana gibi savaşıyorlar. Şu an baktığınızda Darius da buraya döndü. Onu kesecek mi derken Darius bir kill aldı. At dövüşü sunan Berkay'dan da bir. <laughs> Neyse, Amumu çok iyi oynuyor bu arada ha şu an. Bir önceki maç Riven'ın yaptığını şu an Amumu yapıyor onlara. Bile eğlenmişler, ben size söyledim. Komp gerçekten çok iyi. Yani kırmızı takım güzel komp atmış. Morgana'ya bakalım. Aşağıda bunlar takılıyor. Of, Jinx'in farmına bir bakalım mı? iki bin dört yüz elli. Morgana'ya bir beş yüz altı yüz gold diff atmış. Zin bu site'da. Ama gank yiyeceklerini düşünmüyorum derken Corki mid'de ne yapıyor arkadaşlar Maokai ile birlikte? Jinx'ten çok güzel bir ulti geldi. Maokai'yi keseceklerdir derken Jinx buraya bir roam attı. Onu da kesmiş bulunmaktalar. Jinx onu kesmeye çalışıyor. Canı biraz azaldı ama ne yapıyorsun Corki? Corki bir anda Jinx'i kesmeye çalışıyordu. İkisi de bir H P ile kaçtı. Camille burada arkadaşlar bir E attı ama kesemediler. Zin de burada. Belki Galio'yu kesebilirler derken Morgana'dan çok kötü bir Q geldi. Güzel bir ulti attı ama Q kaçırdığı için Morgana arkadaşlar orayı kaybetmiş bulunmakta. Zin orada maalesef ki öldü arkadaşlar. Maokai ona girmeye çalışıyor. Maokai bir skill attı ama olmadı. Darius da buraya geldi. Darius ne oluyor kardeşim? Bir anda burayı Jinx düştü. Maokai de ikide iki kaldı. Maokai onu da tuttu. Onu da kesecekler derken aman Allah'ım, burayı mavi takım kazanıyor arkadaşlar. Çok iyi. İki takım da agresif oynuyor. İki takım da hani maçı kazanmak istiyor anladığımız kadarıyla. Zaten bir bir olduğu için de hani biraz daha aksiyonlu geçiyor şu an maç, farkındaysanız. Çok iyi, çok iyi. Corki'den daha fazla farma sahip aslında baktığınızda bir. Ejder çıkıyor. Corki paketi almaya gidiyor. Aslında Ejder alev ejderi. Yüksek ihtimalle mavi takım bunu isteyecek gibi hissettim. Amumu da zaten bu site'da ama Mavi takımdaki ormancı zaten şu an Herald'a gitmiş. Ufak bir yanlış anlaşılma oldu, pardon. Morgana biraz ürkmeye çalışacak sanki. Belki W atar mı diye düşündüm de atmadı. Lane'e geri döndü kendisi. Burada da zaten bir takas söz konusu oldu. Takasla zaten bunu almış oldular. Morgana'ya bir dive atacaklar gibi hissettik. Ne diyorsunuz? Ace yok. Burayı bir izlettik size, bir geri alacağım burayı. Bir geri aldık. Burayı kaçırdık çünkü. Herald'ı mid'e açacakları belli. Maokai'ye çok güzel bir skill attı. Galio'nun ulti atsa da nafile. Galio'yu da keserlerse çok iyi olacak bu arada. Galio'yu da kesecekler diye düşünüyoruz. Galio'yu da kesmiş bulunmaktalar. Mid'i de aldılar. Burası mavi tarafın çok güzel işine geldi. Of, Darius çok güzel bir şekilde girdi. Oradan bir Jinx flash'ı geldi. Jinx'e devam ediyor Darius. Jinx'i kesecektir diye düşünüyoruz. Jinx'i kesti. İşte bundan bahsediyoruz kötü pick diye arkadaşlar. Kaçma skill'i olmayan şampiyonlar bir nebze de olsa özellikle buffer yokken sıkıntı yaşıyor derken Amumu burada ormanı dönerken kaçmaya çalıştı. Ya burada bir şey olmuyor zaten, tamam. Kovalamaya çalışıyorlar ama nafile. Skorlara da buradan bakabiliyorsunuz. Minyonları ilerlettiler aslında ama devamında istemediler. Zaten mavi takımın şahsen bence orada bir fight atmaması gerekiyor. Fight atarlarsa sıkıntı yaşayabilirler arkadaşlar. Amumu'yu ormanında basacaklar mı acaba? İşler değişti diyor sanki takım ya, ne diyorsunuz? Amumu skill atmaya çalışıyor ama tutturamadı maalesef ki. Early game'deki oyunu yok şu an üstünde. Yine aynı şekilde keza skill'i kaçırdı. İlk etapta hani oyun başladığında hiç skill kaçırmıyordu ama şu an Q'yu kaçırmaya başladı. Bu da bir noktada dezavantaj ama kompları hala çok güçlü. Mavi takım hani çok rahat oynamaması gerekiyor. Camille oradan bir ulti attı Darius'a. Galio ulti attı.
Kesebilecekler mi derken Maokai çok güzel bir ulti attı. Burada mavi takım toplandı ama Jinx çok güzel tarıyor adamları. Bir tane kill alırsa orayı toplayacaktı derken Corki de çok güzel bir şekilde geldi. Corki flash'a kaçmak zorunda kaldı. Amumu da buraya move'ladı arkadaşlar. Xin de arkadan kapatıyor. Xin buraya gelirse hepsini kesecek diye düşünüyoruz. Amumu oradan bir kill almayı başardı. Xin arkadan geldi. Kill almaya çalışıyor. Ama ve lakin sadece bir tane mi kill alabildi? Sadece bir tane kill alıp öldü maalesef ki. Darius burada full H P ile geliyor. Hepsini kesecektir diye düşünüyoruz. İlk önce Jinx'i kesecek. Jinx'i kesti sadece. Bir tane kill alması baktığın zaman hani yeterli mi? Değil. Ama takım oyununu göremedik maalesef ki burada. Yani Xin arkadan kapattı. Ama devamı gelmedi yani mantıken. Gelseydi çok daha iyi olabilirdi. Hepsini kesebilirlerdi. Darius burada Camille'la V S atmaya çalışıyor ama skill kaçırdı maalesef ki. Şurada bir ejder savaşını göstersek daha mantıklı olacak herhalde. Scuttle'ı aldı. Çok güzel Maokai ultisi geldi. Galio içeride kaldı. Bir tık kaçmaya çalışıyor. Flash'la kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama Darius burada ulti atıp onu çok rahat kesecektir derken aynı şekilde kesti ulti atmadan. Amu'nun canı az. Smite de zaten kullandığı için burada devam etmeyeceklerdir. Darius yukarıda bir şeyler isteyecek gibi. Camille'i keser aslında ama bakalım şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Devamı gelmedi arkadaşlar. Maokai de buraya move atıyor bu arada. Corki ne yapıyor? Bomba geliyor diye bağırıyor kardeşim bir tık. Camille falan base'e gidiyor şu an. Şurada bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Ama bu sonunda skill tutturdu Darius'a ama kaçmayı başardı Darius arkadaşlar. Jinx'e ultiyi missledi. Camille base'e gidiyor. Bunlar bu arada ma şey Nash'e başladılar. Bakalım Nash'in ne olacak? Jinx Nash'i çaldı. Ne oluyor arkadaşlar bir anda? Burayı tekrar izlememiz gerekiyor arkadaşlar. Ne oluyor burada? Hemen tekrardan bir başlatıyorum burayı. Ben yine anlamadım ki. Çok hızlı hareket etti. Evet, burada baktığınız zaman mavi takım Nash'e girdi. Yani bence çok doğru bir karar değil zaten ama dümenden çaldı zaten de. Morgana bir kişiyi kesti. Bence gayet worth arkadaşlar. Corki aman dikkat et, ölürsün kanki.
Yukarıda ne oluyor? Morgana yakalandı bu sefer. Q da kaçırdı. Camille de ulti attı ve onu kesmeyi başardılar. Buradan Corki'yi de kesecekler diye düşünüyorum kapatırlarsa. Devam edecekler mi? Camille yakalamaya çalışıyor. Flash attı. Girmeleri falan filan. Jinx hani zaten şu an hani pek bir oyuna katkı sağlamıyordu. Nash çalarak hani bir hem mental anlamda da geri döndü diye düşünüyorum. Mid'e almaya çalışıyorlar aslında. Galio çok güzel girdi. Maokai çok güzel. Sengeç ultisi attı. Camille bu ulti attı. Galio ulti attı ama Galio'nun ultisi çok kötü oldu. Zin burada düştü. Kill alan bir takım görüyoruz. Jinx oradan killleri aldığı için adamları hani kesmeye çalıştı ama Corki maalesef ki kaçtı arkadaşlar. Buradan inhibitörü aldılar. Hani Baron'un gücünü de kullanmış oldular bir noktada. Bir tur daha alalım. Evet, buradan midden bir move atıyorlar şu an farkındaysanız. Adamları tutmaya çalışıyorlar. Maokai'yi direkt yakaladılar. Hani Galio'nun ultisi kötü olmasına rağmen Darius da içeride kaldı. Flash'la kaçmayı başardı. Jinx de adamları taradı ve hasarı falan yüksek olduğu için orada hani Nash'in gücüyle birlikte adamları kesti. Biraz ilerletelim. Güncel iki dakika çünkü gerideyiz baktığınız zaman. Camille ulti ile başlatmış. Galio'dan da çok güzel ulti gelmiş. Amumu falan da ulti atıyor. Jinx arkadan taramaya çalışıyor. Maokai onu tutsa da onu çok güzel bir şekilde kestiler. Devam ediyor bu arada Galio adamları tutmaya. Ca-, canı bir olmasına rağmen Galio adamları kesmeye, yani stunlamaya çalıştı ama olmadı. Galio burayı ne yapıyor? Galio burayı çok güzel oynadı. Galio ikide iki attı. Onu da kesmeyi başardılar. Ne oluyor burada? Zoe bir H P ile kaçmaya çalışıyor. Morgana bir tane W bıraktı ama Zhonya attı yanlışlıkla sanırım. Ne oluyor? İyi ki de attı herhalde. Onu kesmeyi başardı. Morgana onu kesmen lazım. Korkudan kaçtı gitti ama. <laughs> Fight'a bakar mısınız lütfen? Ben şurada bir durdurayım da bilgisayarda alan kalmamış. Birkaç bir şey silmem lazım.
Buraya çok güzel stun koydu aslında. Camille bir ulti attı. Maokai Sengeç ultisi attı ama şurada bir fight dönüyor arkadaşlar. Morgana skill'leriyle eritmeye çalışıyor. Jinx bir tane kill aldı. Canı az olmasına rağmen arkadan kayıtlıyor rakip takımı. Zoe çok güzel skill atsa da Zoe'yi kesti Corki. Darius da onu kesiyor. Mavi takım burayı alabilecek mi derken Jinx çok güzel taramaya başladı. Jinx hani tam istediği dakikalarda olduğu için yine ister istemez iş yapmaya başladı arkadaşlar. Galio'nun canı fullendi ama burada hani tekrar bir fight göreceğiz gibi. Amumu da olsun gelsin. Sıkıntı maç bitti, ben size söyleyeyim. İnsan üstünü kuracaklar arkadaşlar. Rakip takım da bunu bildiği için hemen engage attı Camille. Kral Mert burada düşecek gibi. Kral Mert düştü. Maokai de düşecek gibi. Maokai'yi kesecekler diye düşünüyorum ama Camille arkada bir oynamaya çalıştı. Onu uyuttular ama çok güzel bir şekilde kaçtı ama evet kaçtı. Hadi bakayım kaçamazsın dedi. Ne oluyor arkadaşlar? Canları az olsa da of, Morgana bir tane W atsa oturtur ha. Hepsini keser. Kadime döndüler bu arada. Kadime alacaklar. Çelik yürek almıyorlar sanırım. Nash'i de aynı şekilde kestiler ve hani maç bitti, ben size söyleyeyim. Jinx'i izleyeceğiz şu an. <laughs> Cidden Jinx'i izlemek istiyorum. Ama bu girecek direkt, hani Q flash atacak, bitecek yani, ben size söyleyeyim. Camille girdi, o da olur abi. Evet. Taramaya çalışıyorlar ama Jhin'i kestiler. Ne oluyor? Morgana'nın skilline bakar mısınız? Ne oluyor arkadaşlar? Ama Kadim Baron'la dayanamıyor rakip takım. Onu kestiler ama Jinx neredesin kanka? Base'e gitmiş oğlum adam. Buradan bir kule almaya daha ya yok. üç kule de gitti. Cık, dönmez yani daha. Corki burada ölecek mi acaba derken çok güzel bir skill attı. Camille kaçmaya çalışıyor derken Camille orada onu kesmeyi başardı. Jinx arkadan taramaya çalışıyor ama Morgana'nın late'i de hani biraz sıkıntı olduğu için biraz tehlike yaşıyor şu an kırmızı takım. Baksanıza Morgana falan hani bir tane W atınca önde de durunca hani wave'i direkt clearliyorlar hani mantıken. Ne çaldılar? Kanka çok hızlanmayalım lan. Tamam, kaçacaklar herhalde.
Bunu durduramıyor muyuz? Maçı bitirdi adamlar. <laughs> Ananı avradı. İyisin önledikten iki dakikası. Arkadaşlar Nash alındı, gitti maç. Siz slowlatın artık. Yavaş yavaş ilerletin orayı. Oğlum fight'ı göremedik. Çok mu hızlandırdık ya? <laughs> Senin yapacağın işe. N T diyelim arkadaşlar, güzel maçtı. Her iki takımın da eline sağlık. Başta ben size söyledim ama kırmızı takım kazanacak diye. Dediğimiz gibi oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Çünkü üç tane maç sunduk size. Bunları da aynı şekilde kaçırdıysanız üzülmeyin. Çünkü YouTube'a da atacağım bu videoyu. Yani maçların videosunu. O yüzden hem oradan izleyebilirsiniz. Hem de diğer düzenleyeceğimiz etkinliklerden yararlı, yararlanabilirsiniz diyelim ve artık vedalaşalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese öyle işte. Kendinize iyi bakın kankalar.